Sen burayı çok seviyordun değil mi?
Sen nereden biliyorsun ki benim burayı sevdiğimi biz? Seninle daha önce buraya gelmedik değil mi?
Yok, gelmedik. Ama geçen sene bahsetmiştin, oradan hatırladım.
Ha, unutmadın yani.
Unutmadım. Niye unutayım ki? Hem ben ne zaman senin söylediğin bir şeyi unuttum ki Ceyhun?
Vay, Esra vurdu gol. Tabii canım, sen taktın mı unutmazsın zaten. Mesela bakınız Nevizadeler. Ya çok merak ediyorum bu Nevizadeleri dışarıdan nasıl takip ediyorsun ha?
Yani 40 yılın birinde dışarı çıkmışız Ceyhun. Nevizadelerden mi bahsedeceğiz? Ne güzel kendimizden bahsediyoruz.
Ya Esra,
Neyse. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
rica ederim. Sağlığına.
Sağlığına.
Yarenim bak, ev sanki burası gibi.
Yani şey şimdi sokak doğru tamam burası da ev o ev mi öbür ben mi aklım karıştı.
Ne yapsak?
Şey yapalım Bahadır'a konum atalım. O haritasına baksın eşleşiyorsa tamamdır.
Gel bir aklını koklayayım öpeyim senin ben. Yani sen atsana konum, ben beceremiyorum ya.
E tabii ben yapacağım. Kim yapacak? Sen kim konum göndermek kim? Hop çat. Gönderdim Bahadır'a. Şş. Hazır telefonu da çıkarmışken diyorum. Çıt çıtçılık mı yapsak?
Tabii canım. Yaz, yarenimle define arama keyfi.
Şş, poz.
Kız, üşüdün mü sen?
Üşüdüm de umurumda değil vallahi. Niye? Çünkü seninle üşümek de güzel bir. İkincisi de böyle beraber üşümezsek birbirimizi ısıttığımız zamanların değerini anlayamayız diye bir düşünce belirdi şu an.
Kurban olurum ulan sana. Bakayım. Hii. Burnun da üşümüş.
Üşüdü tabii.
Yanaşın mı üşüdü yanaşın?
Yanaklarım da çok üşüdü.
Duduşların buz kesmiş.
Duduşları ısıtsam o.
Bak şimdi. Telefonuma kulak kesil bir yandan. Bir yandan duduşu uzat uzat. Telefona da kulak kesil bak. Hop! <laughs> Ben mallarımı biliyorum ya. Mallarımı biliyorum ben ya. Aha Bahadır. Hadi bu çocuk geri zekalı. Her öpüşeceğimiz zaman arıyor. Biz niye peki iki işi bir arada yapamıyoruz?
Yani mesela öpüşürken telefonla konuşmak.
Aynen karşı tarafa lafımızı söyleriz. O konuştuğu zaman öpüşürüz. Hatta Tuncay'la konuşurken neler neler yaparız yani.
Üf aç şunu aç tadımız kaçtı.
Kaçtı tabii. Heves kalmadı, heves.
Ne var be, kotasını açtığımın çocuğu.
Ne oldu, yine öpüşmeye mi denk geldim ya? Yine mi öpüşüyorsunuz?
Sen ya nereye denk gelecektin oğlum, ne istiyorsun?
Abi doğru adrestesiniz. Ha, adres orası, haritada öyle görünüyor.
Sağ ol Bahadır. Telefonla haber verdiğin için çok sağ ol bunu yani. Bana bak. Güven gönderelim mi? Yengen soruyor.
Yok, tamam, teşekkür ederim. İyiyim, sağ ol.
İyi hadi. Allah'a emanet. Kapat. Allah'ım yarabbim ya. Ha burasıymış.
İyi bakalım azıcık daha bu giren çıkan olacak mı?
Bakalım tabii canım.
Derya. Hatırlıyor musun buraya ilk geldiğimiz günü? Bütün parayı toplamıştık.
Sen de bana bir söz vermiştin.
Söz verdim de işte. Sonra salak kafam. Seni gittik sözüne verdik.
Demek sözlerin verildiği yer burası ha?
Öyle. Bak sana komik bir hikaye anlatayım. Yani çok komik bir hikaye değil de hikaye işte. Karlos'la ilk İstanbul'a geldiğimizde haremde indik otobüsten. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Bu döndü bana. Kuzen, ne yapıyoruz? Dedim ne yapalım oğlum? Gel dedim şu boğazı görelim ya. Herkesin bahsettiği bu boğaz nasıl bir yer acaba? Geldik buraya böyle bu kadar boyumuzla. Kalktık böyle. Sesimiz de incecik ha. Ulan dedik İstanbul, seni yeneceğiz. Şu kadarız ha. Şimdi o halimi görsem iki tokat vururum. Ama sorarsan İstanbul'u yenebildiniz mi diye. Bak o kadar sene geçti. Belki yendiğimizi düşündük ama bu şehir her zaman sana golü atıyor bir yerde. Yani İstanbul'u yenmenin pek de mümkünatı yok. Ama o gün verdik kardeş sözümüzü birbirimize.
Neymiş bakayım verdiğiniz söz? Hı?
Ne olursa olsun ayrılmayacağız dedik birbirimizden. Bu şehir bize ne yaparsa yapsın yine de ayrılmayacağız.
Ne güzel. Bak hiç ayrılmamışsınız. Tutmuşsunuz sözünüzü. Ayrılmamışsınız hiç.
Biz yeter ki söz verelim. Tutarız. Derya, ben hiç bozulmasın istiyorum.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?